Sümbül.
Sultanım, nasıl oldunuz? Daha iyisinizdir inşallah.
Ne oluyor böyle Halime Hatun? Neyim var benim?
Şehzadelerimizi öyle görünce dayanamadınız sultanım. Hep sıkıntıdan, üzüntüden işte.
Sümbül Ağa haklılar sultanım. Hep üzüntüden, sıkıntıdan. Doğru dürüst bir şey de yemiyorsunuz.
Ben sofrayı şimdi hazırlatırım sultanımıza. Halime Hatun. Haydi sen de işin bittiyse git. Haydi.
Ben bir şurup hazırlayayım sultanım. Siz de kendinizi yormayın. İstirahat etmeniz lazım.
Sümbül. Şehzadelerimi çağır gelsin.
Sultanım acele etmesek. Hekiminiz Halime Hatun'u duydunuz. Biraz istirahat etmeniz lazım. Uyusanız.
Uyumanın vakti değil. Yetişmeseydim neler olacaktı Allah bilir. Derhal gelsinler.
Emredersiniz sultan.
Validem. Validem bizi çok korkuttunuz.
Validem iyisinizdir inşallah, bir ağrınız yok.
Böyle evlatlarım varken nasıl iyi olabilirim? Şu halinize bak. Yetişmeseydim ne olacaktı? Payitahta ikinizden birinin ölüm haberi mi gelecekti? Bir kez daha bana evlat acısı mı yaşatacaktınız?
Validem sizi üzmek istemezdim. Lakin Selim bana başka çare bırakmadı.
Ne demek bu?
Evvela Mihrimah bana yolladığı altınları çaldırmaya kalktı. Onu ikaz etmeye çalıştım. Lakin o bunu idrak edemedi. Sarayıma casus göndermiş. O casus da beni öldürmeye, zehirlemeye kalktı.
Selim, doğru mu bütün bunlar?
Külliyen yalan validem. Asıl o beni zehirlemeye kalktı.
Allah'tan kork Selim! Yalan söylediğin yetmezmiş gibi bir de iftira atıyorsun.
Selim, dışarıda beklesen.
Validem.
Selim!
Haremime bir cariye yollamış. Hatun her şeyi itiraf etti. Selim yemeğime zehir katmasını emretmiş. Ölümden döndüm validem. Akabinde olanları biliyorsunuz zaten.
Bunlar gerçek olamaz. Selim böyle bir şey yapmaz. O altınlara göz koyduğuna ihtimal dahi vermiyorum. Hele hele senin ölümüne hüküm vermez. O senin ölmeni istemez.
Anlattıklarımın fazlası yok, eksiği var validem. Lokman Ağa'ya sorun. Bütün harem şahidim.
Belki, belki düşmanın bir tuzak kurdu. İkinizi birbirinize düşürmek istedi.
Bana düşmanlık eden tek bir kişi var validem.
Bunları unutacağız Bayezid. Tüm bu düşmanlık sona erecek.
Bu mümkün değil.
Ne demek mümkün değil?
Buraya gelmeden evvel hünkârımıza her şeyi anlatan bir mektup yazdım. Selim'in cezasını bizzat vereceğimi de.
Bayezid, Bayezid ne yaptın? Hünkârımız bunu işitirse ikinizin de felaketi olur. Bilmez misin? Hünkârımızın gazabı bütün alemi yakıp yok eder.
Ben her şeyi göze alarak buraya geldim validem. Her şeyi. Validem iyi misiniz?
Bayezid'in söyledikleri doğru mu?
İftira atıyor validem, inanmayın. Beni zehirlemeye kalkan o. Az daha ölüyordum, Nurbanu yetişti.
Madem öyle niye buraya kadar geldi? Niye kılıç çekti sana?
Bunun tek bir izahı var. Bayezid hünkârımızın beni veliahtı görmesini gururuna yediremedi. Kendince bir çare buldu. Beni ortadan kaldırıp tahtın yegane varisi olacaktı.
Kardeşinin söylediği her şey asılsız. Öyle mi? Ya Mihrimah'ın gönderdiği altınları çaldırmaya kalkman? O da mı yalan?
Benim sözlerimin bir kıymeti yok belli ki validem. Ne de olsa gönlünüzdeki şehzade o. Onun bir sözü her şeye kafi.
Bu ilk değil.
Bu ilk değil Selim. Daha evvel de Ahmet Paşa'yla işbirliği yapıp gözümün içine baka baka yalan söylemiştin. Unutmadım. Kütahya'ya gönderdiğin cariye her şeyi itiraf etmiş. Daha fazla yalan söyleme.
Validem aynı.
Yeter. Yeter. Dilin yalan söylese de gözlerin hakikati haykırıyor. Yazık. Sen ne zaman böyle oldun? Yazık. Beni yalnız bırak. İkiniz de beni sükût-u hayale uğrattınız. Ben sizi buraya evlatlarımı kollayın, yanlış yollara sapmalarına mani olun diye gönderdim. Lakin sizin dünyadan haberiniz yok. Biraz geç kalsam nasıl bir manzarayla karşılaşacaktım Allah bilir.
Sultanım, bağışlayın. Şehzademiz Bayezid'i sakinleştirmeye çalıştım. Ancak ne mümkün? Şehzademizin tabiatını biliyorsunuz.
Ben de elimden geleni yaptım sultanım. Şehzademizin lalası Mustafa Bey size mektup yollamıştı zaten.
Hele sen hiç konuşma. Seni buraya gönderirken Nurbanu'nun icabına bak demiştim. Onu bile beceremedin. Eline yüzüne bulaştırdın. Unuttum sanma.
Sultanım, Şehzademiz Beyazıt'ın hünkârımıza yazdığı mektuptan haberiniz var mı?
Evet.
O kadar dil döktüm. Yapmayın dedim ama şehzademiz beni dinlemediler sultanım.
Madem öyle niye o mektubun payitahta gitmesine mani olmadın?
E, şehzademiz dizginleri sıkı tutuyorlardı sultanım. Mektuba mani olsam elbet haberi olacak, başka bir mektup yollayacaklardı. Onun yerine başka bir tedbir aldım. Sokullu Mehmet Paşa'ya haber gönderdim. Şehzademizin yazdığı mektubun hünkârımızın eline zinhar geçmemesi gerektiğini söyledim. O icap edeni yapacaktır.
Sen ne yaptın ağam? Keşke Rüstem Paşa'ya haber verseydin.
Mahsus ona haber vermedim. Rüstem Paşa'mız tarafgir davranır, hünkârımıza mektubu bizzat takdim ederdi.
Ya Sokullu bunu beceremezse? Mektup hünkârımızın eline geçerse?